Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Bugün itibariyle hem diplomasi trafiğinin hem de ekonomik veri anlamında Avrupa tarafındaki trafiğin bizleri özellikle endeks ve paritelerde etkileyebileceğini söylemekte fayda var. Tabii ki diplomasi trafiğiyle de birlikte enerji grupları ve değerli metallere de değineceğiz. İlk etapta endeks tarafıyla başlayalım. Endeks tarafında son zamanların en çok kan kaybıyla birlikte, hatta devre kesiciyle birlikte DAX tarafında sıkıntılar yaşanmıştı. Ki Avrupa Birliği yetkilileri de 2-3 hafta öncesinden bu yaptırımların kendilerine dönüşünün de kötü olabileceğini söylüyorlardı. Ki keza petrol tarafının ve doğalgaz tarafının ve diğer işte paladyum, nikel, alüminyum gibi belli emtia grubundaki enstrümanların yükselişiyle birlikte DAX'a daha fazla yansımıştı. Her gün itibariyle yaklaşık %4, 5, 6'lık bir kayıplardan sonra dün ve evvelsi günkü belirttiğim üzere Antalya'da yapılacak o görüşmenin en azından İsrail tarafından yetkililer, Avrupa tarafından yetkililer ve Rusya, Ukrayna delegeleriyle büyük bakanlarla birlikte pozitif yansıyabileceğini, bir miktarda iki gün kayıplarını en azından geri almak adına adımlar atabileceğini aktarmıştık. Dün de belirttik. Bugün o adımları görüyoruz zaten. O fiyatlamalar şimdilik toplantı zamanına kadar bir miktar daha devam edebilir. Özellikle regresyon kanalımıza yaklaşıp 13.900'lü seviyelere doğru DAX tarafında ataklar yine görebiliriz. Fakat toplantıdan çok da bir şey beklememekte fayda var. Her iki delegenin de hem Lavrov'un hem de Kuleba'nın Sayın Çavuşoğlu eşliğinde ve Türk delegeler eşliğinde dünyanın gözünün de buraya çevrildiği bir anda biraz daha en azından büyük bakanların Barışçıl hamleye yaklaşması ümidi piyasalarda biraz daha kayıpların giderilmesi adına 2-3 gün kullanıldı. Fakat sonrasında da hem Batı menşeli hem Rus Asya menşeli büyük haber sitelerinde ve büyük kaynaklarda görüşmeden çok da büyük bir umut beslememek gerektiğiyle ilgili açıkça ifade edilen yorumlar da var. O yüzden görüşmeden ciddi anlamda çok da bir şey beklememekte fayda var. 2 haftalık bir süreç, ikinci haftayı açtık, üçüncü haftaya doğru savaşın devam ettiğini görüyoruz. O yüzden bu sıkıntılar 2 günlük en azından barışa yaklaşılan görüşme umudu fiyatlandı. Bu fiyatlamada bugün sabah saatlerinde Asya tarafında biraz daha negatif izliyorduk. Avrupa seansıyla birlikte muhtemelen DAX tarafında halihazırda önemli kritik eşiklerdeyiz. Alıcılı ataklar olsa bile dün de belirttiğim gibi yükseliş olabilir. Fakat yükselişten sonra kısmi de olsa geri çekilmeler yine ön planda olabilir diye aktarmıştık. Bugün de aynı şekilde senaryonun en azından görüşme saatine kadar alıcı seyir izlesek bile DAX tarafında şimdilik 13.700 puanlara yakın seyredebiliriz. 13.760 üzeri kalıcılık bu seviyeyi aşarsak muhtemelen 14.000 seviyelerine doğru en azından radyasyon kanalımızda da yaklaşık olarak 21 günlük hareketli ortalama, ağırlıklı hareketli ortalama bölgesine yaklaşabiliriz. Fakat sonrasında dediğim gibi Avrupa tarafı daha da fazla etkilenmeye devam edecek gibi görünüyor. Parantezi de açalım. Hem Euro hem DAX tarafı ile ilgili de biraz daha en azından Avrupa'nın sıkılaşma ihtimalleri de oyuna söz konusu diye 2-3 gündür aktarıyorduk. Hem parite anlamında hem de en azından sanayi üretimi tarafı geçenlerde iyi geldi Almanya tarafında keza perakende satışlarda. O yüzden bir miktar Venezuela'dan işte İran petrolü, işte Meksika tarafı, Güney Amerika ülkeleri ve LNG sevkiyatlarıyla Avrupa'yı bu sıkı zamanda, kötü zamanda biraz daha gevşetebilirlerse o yüzden toparlanmalar tekrar bir 14.000 seviyelerine, 14.400'lü seviyelere doğru kadar bu seviyelere kadar erişebilir. Fakat sonrasında Avrupa daha da fazla etkilenmeye devam edecek. DAX tarafı şimdilik 13.760 direnci, 14.405 bölgeleri, bu kademelere doğru ataklar yapsa bile yönümüz kısa orta vade adına tekrardan aşağı gibi görünüyor. Ondan sonrasında da tekrar bir 13.230 seviyesini ve 13.900'ü takip edebiliriz. Gelişmelerden negatif tünolar çıkmasıyla birlikte. Nasdaq tarafı biraz daha Bitcoin tarafıyla birlikte ABD endeksleri Avrupa'ya göre daha fazla tutunuydu. Avrupa %4-5'lerdeyken ABD tarafı %2'lik 3'lük kayıplarla birlikte Avrupa'ya nazaran bir miktar daha pozitif tutunuydu endekslerde. Fakat bunun sonrasında şimdilik sabah saatlerinde dediğim gibi Asya Yukarıdan sonra biraz daha toparlanmalar gelse bile sonrasında ilk etapta görüşme pozitifliğinin fiyatlamasını görüyoruz. Bu da bizleri şimdilik tekrarda 1974 seviyelerine doğru yaklaştırıyor. Muhtemelen 1974 ve 1912 arası bu kademeler arasına ciddi de olsa geri çekilme potansiyeli olabilir. Birkaç gündür bahsettiğim üzere pandemi rekorlarının çok hızlı bir şekilde kırılabileceğini, hatta 2000 pandemi rekorlarından çok daha fazla ötelere gidebileceğimizi, 2900'lerli seviyelerin görülme ihtimalinin halihazırda bu kadar enflasyon baskıları ve savaş riskiyle birlikte olumlu olduğunu, pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Fakat longları bariz bir şekilde çıkacağı için de en azından piyasa bu pozitif haberleri veya işte Fed tarafından gelebilecek 2.50 bazlık bir yükseliş olabilir, agresif başlangıç yapacaklarını belirtti bilgiler. Dolar ve tahviller de etkileyebilir. Bu haberleri pozitif bir anlamda kullanıyor da bu gelişme haberine şu anlık 2 günlük fazlasıyla kirlendi. 1974-1912 kademeleri arasında geri çekilme potansiyeli olabilir. 74'ün aşağısında kalıcılık ciddi bir şekilde 3-4 günlük yaklaşık olarak 100 küsür dolarlık bir hareket yaptı. 100 küsür dolarlık hareketin geri çekilmesi de şart olduğunu gördük. Dün de bahsettiğim 1974 seviyeden geldik. Aşağısında kalıcılık bir miktar daha geri çekilme olsa da sonrasında alıcılı seyir yine gelişmelerden negatif bir haber, en azından gelişmelerin uzama ihtimaliyle birlikte yukarı atma potansiyeli var. Bu gelişme önemli. Ayrıyeten de tabii ki ABD tarafındaki genel olarak şu an gözlerden kaçmaması lazım. Hem ECB hem de ABD tarafında önemli veriler var.
Fiyat endeksiyle birlikte enflasyon tarafına da bakalım en azından beklentiler ABD'de ne durumda diye. ECB büyük ihtimalle şahinleşmeye devam edecek. Şimdilik beklentiler 7.9 ile 40 küsur yılların rekorlarının devam ettiğini, 50 yıllara yakın yaklaşık yarım yüzyıllık seviyelere gelinebileceğini de söylüyor. 7.5'in üzerinde gelebilir. Fakat birkaç beklenti açacak olursak en azından medyan beklentiyle birlikte standart sapmalarımıza da bakalım. 8 üstü birkaç beklentimiz de söz konusu. 8.1 ve 8 ile ilgili birkaç beklentinin yanı sıra 7.5 ile 7.6 arasında yine birkaç beklentimiz var. Ortalama 2 veya 3, 0.2, 0.3 kat, 0.2 tik, 0.3 puan yükseklikle birlikte enflasyon seviyesinin artabileceğini söyleyebiliriz. Hem enflasyon hem de görüşmeyle birlikte dikkatli olmakta da fayda var. Muhtemelen görüşme öncesi çok ciddi çekilmeler, 30-40 dolarlık çekilmeler olursa enflasyon verisinin yüksek gelmesi ihtimali ve görüşme negatifliğiyle birlikte 2037 ve 2075 dirençlerine doğru çok ciddi hareket de görebiliriz ons altında. Çünkü ABD tarafında 50 yıla yaklaşacak bir enflasyon ve muhtemelen görüşme zayıf da geçecek diye söyleyelim. Lavrov ve Kulebe'nin yapacağı görüşme en azından yansıyan makaleler, haberler bu yönde. Altın tarafı volatilite anlamında çok ciddi geçecektir. Sert geçecektir diye uyaralım. Enerji gruplarına gelelim. Dün Venezuela tarafından yapılan açıklamalar söz konusuydu. Venezuela Başkanı Maduro ile birlikte büyük ihtimalle ABD tarafıyla görüşüyoruz. Kısa zamanda ABD çünkü hem İran hem Venezuela hem Meksika veya Birleşik Arap Emirlikleri, OPEC, OPEC Plus ülkeleri müttefiklerle birlikte üretim artışına geçeceklerini söylediler ki kendi bakanları, enerji bakanları da ABD tarafından üretimi artırmalıyız bu dar boğazdan hem enflasyon sıkıntılarından hem de Rusya'nın ikame edilebilecek enerji enstrümanları ile birlikte dünyayı biraz rahatlatmalıyız diye yoğun mesai harcıyorlar. O yüzden dünkü bu görüşme, 2 gün öncesi Maduro ile olan görüşme, muhtemelen İran haberleri şimdilik piyasalara çok verilmese de iyi geçiyor. İran petrolünün de dönmesi olası olabilir çünkü ülkeye ambargo Temsilciler Meclisi'nden de geçti. Bu gelişme var. Ayrıca de 2-3 gün öncesinde Asya tarafından cezadan kaçma mesajına önemli bir temel haber. Güney Kore ve Çin tarafından OPEC'lerin çok çok yükseklere tekrar ulaştığı ile ilgili haberler tabii ki enerji grubunda geri çekilmelere yol açtı. Bu gelişmeyle birlikte de çok ciddi anlamda geri çekilmeler gördük. Bu geri çekilmeler de bizi 110. seviyelere bir hafta öncesinde açtığımız cepli bölgeye doğru getirdi. Şimdilik Fibonacci'de 176.5 112'li seviyelerin üzerine bir miktar taşınmalar olabilir. Bir taşınmaların daha devam etmesi nerelere evrilir derseniz tekrar bir 120 seviyelerinin aşılmasıyla, eğer ki görüşmeler negatif geçecek olursa 120 seviyelerini çok ciddi anlamda seri bir şekilde aşılmasıyla olabilir. Fakat aşılmasından önce muhtemelen az önce bahsettiğim nedenler Venezuela, işte İran petrolü, Meksika tarafı veya Birleşik Arap Emirliklerinin üretim artışıyla ilgili yapacağı hamleler ilk etapta biraz daha düşürme potansiyeliyle birlikte bir hafta önceki gap'i alabilir. Bu gap'in alınmasıyla birlikte muhtemelen 106-107 bölgelerine doğru yükselişten önce bir miktar daha geri çekilme potansiyeli söz konusu. O yüzden en azından karşı projeksiyon kanallarına doğru ataklarla birlikte 106.29, 104.07 aralığına ham petrolde kısmi de olsa geri çekilmeler olabilir. Keza Brent tarafında da muhtemelen 108, 15, 106, 32 seviyelerine doğru geri çekilme potansiyeli de olabilir. Kışından önce sonrasında 120 dolarlara değeri tekrar 120-125 dolar arasında tekrar bir yükseliş trendi olabilir diye aktaralım. Lira tarafına bakalım. Lira tarafında faiz oranı kararı açıklanacak. İşte mevduat takas oranı vesaire, keza para politikası toplantı tutanakları, Avrupa Liderler Zirvesi. İki gündür bahsetmeye çalıştığım muhtemelen bu toplantılardan önce lira bunun ekmeğini yiyecektir ve şahin açıklamalar yapmak zorunda kalacaktır. Bu kadar yüksek enerji ve emtia maliyetleriyle birlikte. O yüzden şimdilik lira tarafında 1.10 seviyelerini 2 günlük 1.08'lerden sonra pozitif bir performans gösterdi. Bugün itibariyle bir miktar daha alıcılı seyir ön planda olabilir. En azından 1.1078 ve 1.1109 dirençlerine doğru ataklar olsa bile görüşmenin dediğim gibi negatif geçmesi ve hafta sonuna yaklaştığımız bugün de hafta sonu Rusya'nın operasyonlarına devam etme potansiyelini, ağırlaştırma potansiyelini de düşünürsek dolar lehine olabilecek fiyatlamalar bizleri tekrardan bir 1.08'lere doğru yaklaştırabilir. Şimdilik görüşme öncesinde 1.1078 direncine doğru 1.1078, 11.09 kademelerine doğru atak görme ihtimalimiz yüksek. Sonrasında da liralarda kalıcılık gelmediği takdirde negatif görüşmeler tekrar dolara talebi artırır ve 1.0890, 1.0926'ya doğru geri çekilmeler en azından lira dolar ikilisinde görülme ihtimali söz konusu. Kriptolara bakalım. Kriptolarda görüşme pozitif fiyatlanmıştı fakat görüşmenin haricinde cezadan kaçmasın Biden regülasyonla ilgili yanlış hatırlamıyorsam önümüzdeki hafta imzalayacağını açıkladı. Kripto paralarla ilgili düzenlemelere gidiyorlar. Bahsetmiştim zaten yaklaşık 42-43'lere gelindiğinde Rusya tarafının biraz daha adım attığını Rus yatırımcıların. Fakat bu gelişmeye en azından yükseliş ihtimalini Batı tarafı da bir taraftan para kazandırmayacaktır. Ellerinden geleni yapabilirler. En azından bu temel haberle birlikte 40.000 seviyelerinin aşağısına taşınmamız gerektiğini söylemiştim. Dediğim gibi bugün itibariyle de 1-2 gün süreciyle dün bahsetmiştim. 1-2 gün içinde görebiliriz diye düşünüyorduk. Bugün geri çekildik. Muhtemelen görüşmeler sıkıntılı geçerse tepki alımı tekrar olabilir. Tepki alımları en azından 120 kalitesi ortalama bölgesi 43.920'lere kadar bizleri getirse bile tekrardan hem kripto Biden'ın yapacağı regülasyonla ilgili adımlar, ABD'nin atacağı adımlar, imzalar, hem de Ruslara dediğim gibi bu taraftan zaten entegre bunlar kendilerini finansal sistemden çıkarsalar bile petrol, emtia, paladyum, işte buğday gibi ürünlerde otomatik hedge yiyorlar bir ülke onlar. En azından kriptolarda bir miktar kazandırmayacaklar gibi görünüyor. Kısa vadede 43'lere doğru adım atılsa bile 38.720-36.000 aralığına doğru geri çekilmeler yine Bitcoin tarafında ön planda olabilir. Endekslere de aktardık. Türk tarafına biraz değinelim. İşsizlik oranı ile ilgili 0,2 puanlık bir yükseklik söz konusu oldu. Türkiye'nin burada atacağı en azından Sayın Cumhurbaşkanı ve devlet büyüklerimizin yoğun mesaileriyle birlikte adımlar atıldı. Bu adımların meyvesini hem umarız barış şimdilik görünmüyor fakat Türkiye'de olması bu imajın Avrupa tarafında Scholz'tan tutun Macron'a kadar, ayrıca de Herzog İsrail tarafına kadar çoğu ülke adım atmaya, görüşmeye çalıştı. Türkiye'de olması önemli. Türkiye'de olması hem bizim ticari hacimlerimiz bakımından Ukrayna ve Rusya tarafından da bizler adına da önemli. Hem de imajımız açısından tekrar bölgedeki gücümüzü gösterme adına da önemli. Fakat enflasyon canavarı bizleri yormaya devam edecek diye söyleyelim. 14.62'yi birkaç haftadır belirttim. 62 üstüne gelir ise bu bilançoların açılması muhtemelen 14.75-94 her 1 TL'lik piyasalarda belirttiğimiz psikolojik seviye diye adlandırdığımız seviyelere doğru gelebiliriz. 15'leri kırar isek yükseliş biraz daha hızlı olabilir. Fakat İsrail tarafıyla görüşmeler yapılıyor. Komşu ülkelerle en azından Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudilerle birlikte ilişkileri biraz daha düzeltme adına bu sıkıntılı zamanı iyi atlatabilirsek en azından temel bir haber bizlere olabilebilir. Fakat aksi takdirde Türk lirasında da enerji, emtia grubuyla birlikte de bu kadar yüksek fiyatlamalar enflasyon gözükmeyeceği için bizleri de yormaya devam edecek gibi görünüyor. Sert satışları gelebilir. 14.62-14.45 aralığına dikkat etmekte fayda var. Bu aralıkta tekrar bir yatay bant aralığına girersek bizler için umutlu olabilir. Fakat yükseliş devam ederse yükseliş artık birkaç turistlik değil, 2-3 ay öncesindeki sert volatil hareketlere de dönüşebilir. Kısa vadede dediğim gibi biraz daha sert satışı 14.65, 14.62, 14.45 aralığına tekrar getirse de bir miktar 15'lerin üzerine çıkabileceğimiz görüntü şimdilik stratejik seviyelere doğru gittiğimizi söyleyebiliriz. 14.94, 15.20 alıcılı seyirde oyuna tutulduğu önemli direnç seviyeleri diye aktaralım. Peki değerli metal önemli grupları ve endekslere değindik. Sanırım atladığımız bir yer yok. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dilerim. Sağlıkla kalın.